Ben seni hiç aldatmadım.
Gerçekten mi?
İnanma kızım.
Sana inanmıyorum.
Şu gazozdan iç, belki rahatlarsın.
İçme yavrum.
İçmeyeceğim.
Birlikte dağ evine gidersek her şey düzelecek.
Gitme annem gitme.
Gitmeyeceğim.
He sakın gitme.
Tamam.
He. E böyle de tadı çıkmadı bunun. Git kızım git ama arkanı verme olana. Yani kolla kendini.
Gel şuraya. Gel, gel. Geç. Ah rezil ettin beni, rezil ettin.
Abartma anne ya.
Sus. Rezil ettin diyorum. Allah'ım ne yapacağım ben ya?
Ne oldu kızım?
Ay anne veli toplantısına gittim ya.
He derslerim kötüymüş.
Ay yok dersleri iyi çok şükür.
E okuldan mı kaçmış?
Ay yok devamsızlığı bile yok.
Biriyle mi kavga etmiş?
Ay yok canım herkes de arası iyi.
Sence de bayağı iyi değil miyim anne?
Sus konuşma, konuşma. Küfür etmiş.
El kadar çocuk ne küfür edecek canım?
Şey yap orada dur.
Ebesinin...
Anne, anne.
Ebeler öyle şeyler yapıyor mu?
Tamam.
Baba ne kurban, sen nereden duydun bu küfrü?
Bilmem.
Bana bak. Bir daha ağzından öyle şeyler duyayım, acı biber sürerim ha.
Vallahi mı? Biz Adanalıyız anne. Yanında da şalgam açar mısın?
Üf, saçmalama, yürü git odana, yürü. Akşam yemekte tatlı da yok sana.
Oley be! Ben zaten tatlı hiç sevmiyorum.
Bana bak, git odana cezalısın.
Oley be! Ne zamandır cezalı değildim. Gideyim de oyun oynayayım.
Oy kurban olurum.
Deli. Anne, senden öğrendi değil mi bu?
Ne? Estağfurullah canım, benden ne alakası var?
Niye canım bir sürü program izliyorsun saçma sapan, belki duydu, özendi.
Ne münasebet canım, benim izlediklerimde öyle küfürler yok. Yani en fazla gayrimeşru ilişkiler, adam kaçırma, Kadir Şinas mafyalar, cinayet.
Ay, keşke küfür mü olsaymış anne.
Tövbe estağfurullah, ben izlemem öyle şey.
E senden öğrenmediyse kimden öğrendi bu çocuk?
Ne bileyim ki.
Ulan şu İstanbul'un trafiğine. Bir türlü çözüm bulamadılar ya.
Sen bir sinirlendin mi? Hayırdır?
Nasıl sinirlenmeyeyim ya? Önüne gelene ehliyet vermişler.
Ha, değil mi? Sen onların neyine ne yaparsın?
Bir şeyine bir şey yapmam.
Ta nerelerine mesela, ta nerelerine?
Hiçbir yerlerine ya.
Hadi sen onun gelmişini geçmişini, hadi hadi.
Sen neyin peşindesin?
Ya yok ya, sinirli değil misin sen? Ben...
Tamam sinirliyim de o kadar değil ya. Şu elimi yüzümü yıkayayım da maç başlayacak maç. Maçı kaçırmayayım.
Kesin babasından duydu. Bak gör.
Ne alem gördün işte, o kadar şey söyle. Yapmaz benim oğlum öyle şey.
Evlenmeden önce de yapmaz diyordun ama iki çocuk yaptı.
Tövbe estağfurullah, onu da yapmazdı, sen ayartmışındır ona.
Hadi be oradan. Ben küfür ettim.
Şu kumandayı verin. Verin şu kumandayı, maç başlayacak.
Aa, benim dizim var benim.
Ya maç olduğu zaman senin bir dizin olur, onun da romatizması tutar. Ver şu kumandayı anne.
Ay bırak ya, ne anlıyorsun maçtan? Bir sürü adam bir topun peşinde koşuyorlar. Biz arka sokaklar izleyeceğiz.
Hı.
E orada da bir sürü adam bir adamın peşinde koşuyor. Ver kumandayı anne.
Ama lanet gitti ya. Tamam ben odamda internetten izleyeceğim.
Televizyonunu yeni açan seyircilerimiz için tekrar ediyoruz. Şu televizyonunu zamanında açın ya.
Ulan bir spikerden azar işitmediğim kalmıştı, ondan da azar işittim.
Evet.
Maç 0-0 devam ediyor. Şimdi bir kontratak şansı. Adrese teslim bir pas. Alıcı adreste bulunamadığı için pas geri geliyor.
Ay sizin oynayacağınız topu keseyim. Keseyim de oynamayın o topu.
Kembaba, Kembaba, Kembaba bir şut. Top üstten dışarı çıkıyor.
O ayağının ayarını düzelt ya. Öyle top mu oynanır?
Böyle olmuyor. Böyle olmayacak. <laughs> Tozlanmış.
Evet, çekişmeli maç devam ediyor. Aman Allah'ım, faul, kırmızı kart, penaltı, gol, tekrar gol.
Aysel çekil. Aysel.
Neler oluyor neler?
Aysel çekil oradan ya.
Maçta 5 gol, 3 kırmızı kart, 2 penaltı var.
Aysel ya, senin yapacağın temizliği. Yarın ben yaparım ya.
Söv artık be adam. Söv hadi. Söv de rahatla be.
Niye söveyim ya?
Söv oğlum bana.
Hayır sövmeyeceğim.
Ya söv ya terk et.
Bu nasıl bir ikilem ya? Allah Allah. Tamam izlemiyorum. Maç falan izlemiyorum ya.
Televizyonunu yeni kapatan seyircilerimiz için tekrarlıyoruz. Çok şey kaybedersiniz.
Hadi be.
Lan sana mı soracağım ben ya? Allah Allah. Kapatmıştı. Ne oluyor sana böyle ya?
Ya bizim küçük oğlan okulda küfür etmiş.
Olabilir. Ne, küfür mü etmiş? Ne etmiş ya? Öyle mi yapılıyormuş ya?
Dur, bu bir şey mi bak?
Bu bayağı zincirleme küfür tamlaması. Nereden öğrenmiş bunu?
Ay ne bileyim işte onu öğrenmeye çalışıyorum. E sen değilsen kim yani?
Kim olabilir acaba ya?
İçeride internet çekmiyor ya.
Ne oldu oğlum? Ödevini mi yapamadın?
Ha yok baba, oyun oynuyorum. Hop, aa bak İnternet düzeldi.
Lan ödevin için böyle üzülmezsin ha.
Şş, hop.
Tamam oğlum sen burada güzel güzel oyna. Hırçın oyna biraz istersen.
Ha öyle oynuyorum anne. Oo çok iyi gidiyorum, birinci olacağım galiba. Hop flash, hop kör oldun. Hop bıçak bıçak, hop headshot, hop kürşat. Nasıl oldu? Nasıl oldu? Ha hop hop. İnternet gitti ya. Ben böyle internetin...
Fiberini, siberini, megabaytını, gigabaytını, gelirini giderini alamadık yani. Ödemediniz mi yavrum, niye çekmiyor?
Ay çıldıracağım, kim bu ya?
<laughs> Oğlum, birinciydin ya sen bu oyunda. Ne oldu? İnternet gitti, sinirlendin. Bir küfür et de şöyle bir rahatla.
Edeyim mi baba?
Evet hadi, hadi geliyor.
Tabii.
Hadi.
Hadi oğlum.
Salak.
Oğlum bu ne be?
Biraz daha zorla, biraz daha zorla.
Olmadı mı?
Hadi gayret yavrum.
Hadi annem.
Manyak.
Bu kadar mı?
Bir tane daha şans ver baba.
Hadi, hadi oğlum, hadi, hadi.
Aptal. Olmadı mı ya?
Olmadı tabii. Bu ne ya? Evde herkes Zeki Müren gibi konuşuyor.
Ya niye öyle diyorsun ki anne?
Oğlum, kardeşine birisi küfür öğretmiş, onu bulmaya çalışıyoruz.
Hadi ya. Ne demiş kardeşim? O oraya mı konuyor?
Keşke sadece oraya koysa.
Tamam.
Oha! Ben şimdi bu bilgilerle ne yapacağım ya?
Sakin ol, sakin ol.
Kim demiş, kim öğretmiş ona?
Ay ne bilelim, onu öğrenmeye çalışıyoruz işte.
İyi günler komşu.
Ay iyi günler, buyurun.
Bizim evde gün yapıyorduk da.
He, eksik gedik bir şeyler vardı, ondan rica edecektik.
He.
He.
İsteyelim mi?
Aynen.
Varsa bir fincan tuz.
2 domates.
4 yumurta.
2 paket makarna.
Uzunlarından olsun.
He, bir de yarım ekmek lütfen.
Poşet ister misiniz?
Ah?
25 kuruş. E siz bayağı alışveriş listesi sayıyorsunuz ya bana.
He, vallahi haklısın Aysel'cim, kusura bakma markete gidemedik de.
Ha, teyzeler otursanıza.
Ay.
Aa, rahatsızlık vermeseydik akşam akşam size.
Aa, bence de hiç rahatsızlık vermeyelim.
Oturdular.
He.
Oğlum niye çağırıyorsun?
Ya baba belki de aradığımız insanlar ayağımıza gelmiştir.
He, ya bunlar da olabilir. Evet, haklısın, tamam.
Ben böyle sizi görünce pek şaşırdım ama.
Aa, niye kız? Bizim yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmez.
Ulan sen demedi miydin Gülnar zakkum gibi yemek yapıyor, boğazımdan geçmiyor, suyla zor şey yapıyorum diye.
Öyle mi dedin Sabahat?
E sen niye şaşırıyorsun Gülnar? Geçen demedin mi Sabahat'ın evine gittim, her yer toz içindeydi. Kime konuştuğumu bilmeden öyle havaya konuştum diye.
Öyle mi dedin?
Hı?
Sen var ya.
Evet.
Sen var ya.
Sen var ya Sabahat.
Sen var ya.
Sen var ya.
Sen var ya.
Hadi.
Kardeşim.
Kardeşimsin.
Aa.
Oh.
Ay yok, bunlar yüzsüzlüğün kitabı.
Ödeşmişiz. Ödeştik.
Ya.
Yüzsüzlüğün kitabını yazmışsınız ayol ha.
Birbirinizin
Başlıyor şimdi mutfakta.